Selam çocuklar. Ben Yaşar Teacher, English Quest'te kanalından nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün tam sekizinci videoda karşınızdayım. Evet, bugün çok güzel bir konu sizi bekliyor. Bakalım neler öğreneceğiz bugün. Alphabet, yani English Alphabet. Alphabet neydi? Alfabe. Ama bu İngilizce alfabe. Yani şöyle kısa bir bilgi vereyim size. İngilizce alfabesinde yirmi altı tane harf bulunuyor ve bu yirmi altı harfin yirmi bir tanesi sessiz harf. Yani consonant. Ne diyoruz? Consonant harfler, sessiz harfler. Vowels, vowels da sesli harfler. Kaç tane? beş tane de sesli harf varmış. Bugün sizi tam yüz dört tane kelime bekliyor. Yine yüz dört tam sayı vermeyeyim de yine yüz, yüz küsür kelime sizi bekliyor. Haydi bakalım, hazırsanız başlayalım. Çünkü tam yirmi altı harften bulunan kelimelerle güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk harfimiz A. Nasıl söylüyoruz? A. A hangi harf? A harfi. A harfi. A. A harfindeki kelimelerimize bakalım. Alligator. Alligator. Alligator ne demek? Timsah. Evet. Onun yanında ne var? Apple. Apple. Elma. Ant. Ant. Karınca. Ant. Karınca. Evet, devam ediyoruz. B. Evet. B. Bakalım. B. B harfi. B harfi. Evet. Kelimelerimiz B. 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 Ayı. Banana. Banana. Muz. Ball. Ball. Top. Bicycle. Bicycle. Bisiklet. Neymiş bicycle? Bisiklet. Devam ediyoruz. C. C. Nasıl okuyoruz? C. C. C harfi. Cake. Cake. Pasta. Carrot. Carrot. Havuç. Car. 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 Araba. Cow. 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 İnek. Devam ediyoruz. Evet, geldik D. D harfine. D. Nasıl okuyoruz? D. Evet, D harfiyle başlayan sözcüklerimiz dog. Dog. Köpek. Doll. Doll. Neyle bitiriyoruz? L. Yani L harfiyle bitiriyoruz. Doll. Doll. Oyuncak bebek. Duck. Duck. Ördek. Door. Door. Kapı. Evet, sıradaki harfimiz E. Nasıl okuyoruz? E. E. E for elephant. Elephant, fil. Egg, yumurta. Ear. Önceki dersimizde öğrenmiştik. Neydi? Ear, kulak. Eagle. Eagle, kartal. Evet, devam ediyoruz. F. F. F for fish. Fish, balık. F for frog, kurbağa. Fox. Fox, tilki. Flower. Flowers, çiçek ya da çiçekler. Evet. G. G. Nasıl okuyoruz? G. G, G harfi. Guitar, giraffe, giraffe, zürafa. Goat, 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 keçi. Grape ya da grapes, üzüm, üzümler. Glasses, neymiş bu? Glasses, gözlük. G, G harfi. H, H, H for ant, ant. House, ev. Hat, şapka. Horse, at, horse, horse, at. Evet, devam ediyoruz. I, I yani I ya da I harfi. Küçük harfle I, büyük harfle I olarak değerlendirdiğimiz harfimiz nasıl okuyoruz? I, ice cream, dondurma. Iron, ütü. Iguana, iguana Türkçeleştirilmiş bir kelime. Igloo, Eskimo'ların evine ne diyoruz? Igloo. J, J for jump, jump zıplamak. Jam, reçel. Jellyfish, deniz anası. Juice, juice, meyve suyu. K, K for kangaroo, kanguru. Key, keyboard, keyboard. Keyboard da klavye. Üzerine yazdığımız nesneler. Evet, keyboard. L, L. Nasıl okuyoruz L harfini? L. L for lion, aslan. Lemon, lemon, limon. Leaf, yaprak. Ladder, merdiven. Lamp, lamba. Hmm, yani M, M harfini. M for milk, milk süt. Moon, ay. Mouse, fare. Monkey, maymun. Money, para.
Evet. M for monkey. Geldik N. Yani N harfine. N, N harfi. Ninja. Ninja fighter. Ninja diyoruz değil mi? Nose. Nose, burun. Nest. Yuva, kuş yuvası. Necklace, kolye. Necklace. Necklace. Evet, geldik O harfine. O, orange. Orange, portakal. Onion, soğan. Owl, owl, baykuş. Octopus, octopus, ahtapot. O. P, P harfi, P, P harfi, P diye okuyoruz. Pig, domuz. Penguin, penguen. Peach, şeftali. Pear, armut. Pumpkin, balkabağı. Pumpkin. Q, Q for queen. Quilt, quilt, yorgan. Quiver, ok, ok kılıfı diye de geçebiliyor. Ee, quail, quail, bıldırcın. Evet, devam ediyoruz. R, R for rabbit, R yani R harfi. R for rabbit, tavşan. Rocket, space rocket, uzay gemisi. Rice, pirinç, rice. Rainbow, gökkuşağı. Rug, kilim. Rainbow'u da söyledik zaten. S for snake, S. Nasıl okuyoruz? Snake. Sheep, koyun. Ship, gemi. Star, yıldız. Sun, güneş. Shoes, ayakkabı. Bunların hepsi de S harfiyle başlıyor. Evet. T. T for letter. We call it T letter. Yes. Tea, çay. Thirty, otuz. Turtle ya da tortoise, kaplumbağa. Train, tren. Tree, ağaç. Table, masa. Evet. Ukulele. Evet, buna küçük gitar ya da Hawaii gitar da deniyor. Ukulele. Umbrella, şemsiye. Unicorn da çocuklarımızın en sevdiği masalsı karakter. Evet. Van, minibüs tarzı araçlara diyoruz. Van, vest, yelek. Volcano, volkan. Violin, keman. Vase, vazo. Nasıl okuyoruz? Bu harfimizi V. V letter. V.
W, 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 watermelon, karpuz, window, pencere, watch, saat, whale, balina. Evet, geldik. Xylophone. Evet, bu alete ne diyoruz? Xylophone. Sonra X-ray, röntgen, Xbox. Evet. Yo-yo, yarn, Y letter, yo-yo, yacht, yelkenli ya da yat, yacht, yarn, iplik. Ve son harfimiz zebra. Zebra, zipper, zucchini. Evet. Z letter, Z. Yes. Thanks for watching. Alphabet A to Z. Goodbye.